Biraz önce Uğur kardeşimizin dediği gibi bu sene üçüncüsünü yapıyoruz bu Diyarbakır Hasbihallerini. Ee, daha önceden burada Uğurlu hocam, Mustafa Uğurlu hocamlar, Abdülaziz Yatkın hocamlar bu işi daha iyi biliyorlar. Bunun bir geçmişi vardı. Esas niyetimiz buraya herhangi bir, bir e, diller, e, protokol ya da işte olmadan insanların rahatlıkla gelebileceği, Diyarbakır'ı anlatabileceği ya da işte Diyarbakır'ın kültürü, eğitimi, sanatını, müziğini anlatacağı bir ortam. Maalesef son dört yıl uzun süre geçiyor ama özellikle dört yıl pandemi, pandemi sonrası deprem, deprem sonrası bu yılda Gazze, tüm insanlığın, Müslümanlığın uzun yıllardır kanayan yarası şeklinde. Tekrar tüm şehitlerimize, vefat edenlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Bu mekan e, ne zaman yapıldı? Hangi işlevler, tarihte hangi işlevlerle işlev gördü? E, onu anlatalım. Onunla başlayalım isterseniz. Burası bin yüz on dört ile on yedi yılları arasında Diyarbakır, daha doğrusu Lübnan, e, Hatay, e, Antep, Urfa, Diyarbakır'a kadar gelen bir bölgesel deprem. Aynen bu geçmiş, geçen iki deprem gibi bir deprem oluyor o tarihte bin yüz on dört ile bin yüz on beş yılları arasında. O tarihte cami, Ulu Cami yüzde büyük bir kısmı yıkıldı. Ee, yıkılmadan önce, yani depremden önce bin kırk altı yılında zaten bizim de şu anda yazılı kayıtlarda, elimizde olan kayıtlarda Nasır-ı Hüsrev'in seyahatnamesidir. Se-, e, Nasır-ı Hüsrev bin kırk altı yılında Diyarbakır'a gelirken Ulu Cami'yi anlatırken Ulu Cami'nin iki sütundan yapıldığını ve etrafın bir külliye şeklinde, e, olduğunu, öğrencilerinin ilmin, e, çok, e, önde olduğu bir yer olarak tarif ediyor.
Dillerde okunan sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan, senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah.
Allah'ım.
Böyle demde alemi İslam'a taze can gelir. Her asırda bin beşaret vermede müminlere, hasra sığmaz müjdelerle Hazreti Kur'an gelir. Ayet ayet nakşedilmiş Habibin kalbine, bak mücessem rahmet olmuş, dertlere derman gelir. O Muhammed Mustafa'dır, mefhari her dü cihan, mucizeyle on sekiz bin aleme sultan gelir.